Üniteye başlarken A. Ünitenin kavramlarını buluyorum. 1. Aşağıdaki bulmacada ünitenin kavramları bazı harfleri eksik olarak verilmiştir. Bu kavramları belirleyerek kavramların eksik harflerini ilgili boşluklara yazınız. 1. Teknoloji, 2. Yazı, 3. Matbaa, 4. Medeniyet, 5. Bilgin, 6. Bilim. 2. Bulmacadaki kavramların anlamlarını Türk Dil Kurumu Güncel Türkçe Sözlük'ten de yararlanarak kendi ifadelerinizle ilgili yerlere yazınız. Teknoloji, bir sanayi dalı ile ilgili yapım yöntemlerini, kullanılan araç, gereç ve aletleri, bunların kullanım biçimlerini kapsayan uygulama bilgisi, uygulayalım bilimi. Yazı, düşüncenin belli işaretlerle yazılması. Matbaa, basım evi, medeniyet, uygarlık. Bilgin, bilim adamı. Bilim, evrenin veya olayların bir bölümünü konu alarak seçen, deneye dayanan yöntemler ve geçerlilikten yararlanarak sonuç çıkarmaya çalışan düzenli bilgi, ilim. B. Üniteyi gözden geçiriyorum. Ünitenin kapak sayfalarındaki görselleri inceleyiniz. Ünitenin ismini, bölüm başlıklarını, kavramlarını, ünitede neler öğreneceğinizi okuyunuz. Ardından aşağıdaki soruların cevaplarını ilgili yerlere yazınız. Ünitede neler öğreneceksiniz? Bilginin korunması, yaygınlaştırılması ve aktarılmasında değişim ve sürekliliğini incelemeyi, Türk İslam medeniyetinde yetişen bilginlerin bilimsel gelişme sürecine katkılarını, 15 ila 20. yüzyıllar arasında Avrupa'da yaşanan gelişmelerin günümüz bilimsel birikiminin oluşmasına etkisini analiz etmeyi, özgür düşüncenin bilimsel gelişmelere katkısını değerlendirmeyi öğreneceğiz. Ünite konularıyla ilgili neler biliyorsunuz? Bilginin korunmasını, bazı Müslüman bilginlerinin isimlerini biliyoruz. Ünite konularıyla ilgili hangi bilgileri öğrenmek istersiniz? Türk İslam medeniyetinde yetişen bilginlerin bilimsel gelişme sürecine katkılarını, 15 ila 20. yüzyıllar arasında Avrupa'da yaşanan gelişmelerin günümüz bilimsel birikiminin oluşmasına etkisini analiz etmeyi öğrenmek isterdim. Etkinlik zamanı. A. Bilginin korunması, yaygınlaştırılması ve aktarılması ile ilgili aşağıda verilen ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y oklarını takip ederek doğru çıkışa ulaşınız. Yerleşik hayata geçilmesi ile tarih çağları başlamıştır. Bu ifade yanlıştır. Tarih yazıyla başlar. Mısırlılar papyrus üzerine yazı yazmışlardır. Bu ifade doğrudur. Buradan ilerleyelim. Anadolu'ya yazı Asurlar döneminde gelmiştir. Bu ifade de doğru olduğu için doğru çıkış 5. çıkıştır. B. Sizce gelecekte bilginin korunması, yaygınlaştırılması ve aktarılmasında hangi teknolojiler kullanılacaktır? Aşağıya yazınız. Bilginin dijital ortamda saklanması ve dağıtılması gelecekte daha da yaygınlaşacaktır. Kütüphaneler fiziksel koleksiyonlarını dijitalleştirerek daha fazla bilgiye erişim sağlayacak ve kullanıcılara online platformlar üzerinden hizmet sunacaktır.
Bu süreç bilgiye ulaşımı kolaylaştıracak ve kullanıcı deneyimini artıracaktır. Yapay zeka ve veri analitiği bilginin korunması ve yönetimi açısından önemli bir rol oynamaya başlayacaktır. Sanal ve artırılmış gerçeklik gibi teknolojilerin kullanımı öğrenme deneyimlerini zenginleştirecek ve bilgiyi daha etkileşimli hale getirecektir. Ayrıca online eğitim platformları ve açık kaynaklı eğitim materyalleri ile bilgiye erişim kolaylaşacaktır. C. Bilginin korunması, yaygınlaştırılması ve aktarılmasında geçmişten günümüze yaşanan aşağıdaki gelişmeleri kısaca açıklayınız. Yazının icat edilmesi. Yazının bulunmasından sonra tarihte ilk kez bilgiler kaydedildi, korundu ve sonraki kuşaklara aktarıldı. Tarımsal ürünlerin kayıt altına alınmasının yanında ticarette, bilimsel çalışmalarda, astronomi gözlemlerinde, tarih kayıtlarında ve daha birçok alanda yazı kullanıldı. Rahipler dünyanın ilk edebi ürünleri olan destanları kayıt altına aldılar. İlk alfabenin icadı. Fenikelilerin M.Ö. 11. yüzyılda alfabeyi icat etmesi okuma ve yazmayı kolaylaştırdı. Dilin resim ya da semboller yerine harflerle ifade edilmeye başlanmasıyla soyut sözcükler daha kolay ifade edilmeye başlandı. Bundan dolayı Fenike alfabesi bütün alfabelerin atası sayılmıştır. Çin'de matbaanın icat edilmesi. Tarihte ilk kez kağıt, mürekkep ve ahşap malzemeden üretilmiş olan matbaa sistemi Çin uygarlığında kullanıldı. Kağıt ve mürekkebin kullanımı ile yazma işlemi kolaylaştı. Modern matbaanın icat edilmesi. Matbaa sayesinde metinlerin birçok kopyası basılmaya başlandı. Böylece bilginin korunması, yayılması ve aktarılması kolaylaştı. Matbaa sırayla Türklere, Hintlere, Araplara ve Avrupalılara geçti. Avrupalıların 15. yüzyılın ortalarında geliştirdiği matbaa ile daha dayanıklı ve hızlı baskı yapıldı. Etkinlik zamanı. Aşağıya İbn Sina'nın bilim dünyası için önemini belirten bir slogan yazınız. Tıbbın babası İbn Sina'dır. Etkinlik zamanı. A. Aşağıdaki ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y kutucuğunu işaretleyiniz. 1. El-Harezmi'nin bilime en büyük katkısı tarih alanında yaptığı çalışmalardır denmiş. Bu ifade yanlıştır. Harezmi'nin bilime en büyük katkısı matematik alanında yaptığı çalışmalardır. 2. Farabi'ye eserlerinin öneminden dolayı Muallimi Sani denilmiştir. Bu ifade doğrudur. 3. Kitab-ı Şifa Ali Kuşçu'nun eserlerinden biridir denmiş. Bu yanlıştır. Kitab-ı Şifa İbn Sina'nın eserlerinden biridir. 4. El Cezeri yaptığı robotlarla bilim dünyasına katkıda bulunmuştur. Bu ifade doğrudur.
5. Katip Çelebi'nin Keşfü Zünun adlı eseri coğrafya alanında başvuru kitabı olarak kabul edilir. Bu ifade de doğrudur. B. Aşağıya Türk İslam medeniyetinde yetişen bilim insanlarının bilimsel gelişme sürecine katkılarını anlatan bir kompozisyon yazınız. İslam ve bilim. İslam ve bilim tarihte uzun bir dönem boyunca iç içe olmuşlardır. İslam'ın yoğun bir şekilde yayıldığı ve İslam devletlerinin yükselişte olduğu Orta Çağ'da 8 ila 15. yüzyıllarda İslam topraklarında birçok bilim insanı yetişmiş, pek çok bilimsel faaliyetler yapılmış ve İslam dünyası bilim, teknoloji, kültür ve sanat gibi birçok alanda dünyanın diğer devletlerini ve bölgelerini geride bırakmıştır. Bu döneme de İslam'ın altın çağı denmektedir. Bilim anlamında ve İslam kültüründe önemli bir yere sahip olan özgün terim ilimdir ki bu sözcük Türkçe'de de bilim anlamına ilim şeklinde eskimiş olsa da yer almaktadır. Teknik ilimler, tıp, astronomi, cebir ve kimya gibi birçok alanda önemli neticeler elde eden Müslüman bilim adamlarının medeniyet ve kültür sahasında önemli katkıları olmuştur. Buluşlarıyla uygarlığın ilk adımlarının atılmasına vesile olan Müslümanlar ilerlemenin de yollarını açmışlardır. İslam dünyasında yeni keşifler ya da bilimsel bilginin keşfedilmesi olmamıştır. İslam dünyası var olan bilgileri sentezlemişler ve bir üst noktaya bu bilgileri geliştirerek taşımışlardır. İslam dünyasında bilimin gelişmesinde devlet adamları ve halifeler oldukça önemli katkılar sağlamışlardır. Etkinlik zamanı. A. Aşağıda 15 ve 20. yüzyıllar arasında Avrupa'da yaşanan bazı gelişmelere yer verilmiştir. Bunlar ile gelişmelerin ortaya çıkmasında etkili olan kişileri eşleştiriniz. Kütle çekim kanununun bulunması. Evet. Bu Newton tarafından bulunmuştur. Buraya A yazalım. Dünyanın çevresinin dolanılması. Bunu Magellan gerçekleştirmiş. Buraya B yazalım. Metal karakterli matbaanın bulunması. Bu Gutenberg tarafından kullanılmış. Buraya C yazalım. Buhar makinesinin icat edilmesi. Bunun bulunmasında etkili olan kişinin ismi yok. Boş kalsın. D. Güneş merkezli evren modelinin ortaya konulması. Bunu da Kopernik yapmıştır. Bununla eşleştirelim ve buraya D yazalım. B. Aşağıda verilen olayların günümüzdeki bilimsel birikimin oluşmasına etkilerini örnekleyerek kısaca açıklayınız. Açıklamalarınızı ilgili yerlere yazınız. Matbaanın icadı, matbaa sayesinde kitaplar daha ucuza basılmaya başlandı. Bu durum Avrupa'da okuma yazma oranının ve eğitimli nüfusun artmasına etkili oldu. Dünyanın yuvarlak olduğunun ispatı, dünyanın yuvarlak olduğunun bilimsel olarak ispat edilmesiyle dünyadaki farklı bölgelere yolculuklar arttı. Avrupalılar dünya üzerindeki bilinmeyen yerleri keşfettiler ve kendi egemenlikleri altına aldılar. Bu durum Avrupa ülkelerinin ekonomik olarak güçlenmesine hizmet etti.
Kütle çekim kanununun bulunması. Kütle çekim kanunu astronomide dönüm noktalarından biri oldu. Astronomideki gelişmeler hız kazandı. Kütle çekim kanunu 20. yüzyılın başlarına kadar bilim dünyasına hakim olmuş ve günümüz bilimsel birikiminin oluşmasına önemli katkılarda bulunmuştur. Buhar makinesinin icadı. Buhar makinesi dokumacılık sektörünün ardından madenlerde, demir çelik fabrikalarında kullanıldı. Sanayinin yanı sıra ulaşım alanında da büyük yenilikler getirdi. Buharlı lokomotifler, buharlı gemiler ile yük ve yolcu taşımacılığında büyük gelişim sağlandı. İlk kez İngiltere'de buharlı trenlerle düzenli yük ve yolcu taşımacılığı yapılmaya başlandı. Benzer şekilde buharlı gemiler nehirlerde, denizlerde kullanıldı. Etkinlik zamanı. A. Aşağıdaki alana bilim insanlarına baskının olduğu ve olmadığı durumlarda bilimsel çalışmaların nasıl etkilendiği ile ilgili bir metin yazınız. Metninizi tarihten örneklerle ve görsellerle zenginleştiriniz. Bilim insanlarına baskı yapıldığı durumlarda bilimsel gelişmeler yavaşlar veya durur. Bu baskı araştırma özgürlüğünü kısıtlayarak yeni buluşların yapılmasını engeller ve bilimsel fikirlerin serbestçe paylaşılmasını zorlaştırır. Galile'nin gök cisimlerinin yüzeyleri ile ilgili bulguları aykırıydı. Bundan dolayı Galile 1616'da Engizisyon'a çıkarıldı fakat yazdıklarını reddetmesi şartıyla ceza almaktan kurtuldu. Evet, görselde de bir Engizisyon mahkemesi resmedilmiş. Bilim insanlarına baskının olmadığı durumlarda düşünce ve düşünceyi ifade etme özgürlüğü birçok konuda olduğu gibi bilimsel gelişmelerin sağlanması için de olmazsa olmazdır. Özgür düşüncenin geliştiği yerlerde bilim insanları serbestçe korkuya ya da kaygıya kapılmadan çalışmalarını yürütmüşlerdir. Bu da bilimsel ve teknolojik gelişmelerin anahtarı olmuştur. İskenderiye'de M.Ö. 3. yüzyılda bilimsel çalışmalar yapmak, bilimsel çalışmaları desteklemek, bilimin farklı dallarında öğrencilere eğitim vermek amacıyla bir araştırma merkezi kurulmuştu. Görselde İskenderiye Kütüphanesi'nin temsili resmi bulunmaktadır. Ve aşağıda bilim tarihinde yaşanan bazı olaylara yer verilmiştir. Bu olayların bilimsel gelişmeleri nasıl etkilediğini karşısındaki kutuları işaretleyerek belirtiniz. 1. Abbasiler döneminde Bağdat'ta Beytül Hikme'de birçok bilim insanı çalışmalar yaptı. Bu olumlu etkidir. 2. İskenderiye Kütüphanesi yıkıldı ve kitaplar yakıldı. Bu olumsuz etkidir. 3. Takiyüddin Efendi'nin İstanbul'daki rasathanesi yıkıldı. Bu da olumsuz bir etkidir. 4. Galileo Galilei çalışmalarından dolayı mahkemede yargılandı ve ceza aldı. Bu da olumsuz etkidir. 5. İskenderiye Kütüphanesi'nde birçok bilim insanı bilimsel çalışmalar yaptı. Bu olumlu etkidir. Sıra bende. A. Aşağıda ünitede geçen bazı bilim insanlarının isimlerinin harfleri karışık olarak verilmiştir. Karışık olarak verilen harflerin yanındaki boşluğa bu bilim insanlarının isimlerini bularak yanlarındaki kutucuklara yazdığınız isimleri ilgili olduğu açıklamalarla örnekteki gibi eşleştiriniz. Semerkant'ta ve ardından İstanbul'da çalışmalarını yürütmüş ünlü astronom Ali Kuşçu'dur.
Mukaddime kitabının yazarı ünlü sosyolog ve bilim insanı İbni Haldun'dur. Coğrafya alanında başvuru kitabı Cihan Nüma'yı yazmış bilim insanı Katip Çelebi'dir. Birçok bilim alanında çalışma yürütmüş, El Kanun Fit Tıp kitabıyla Avrupa'yı etkilemiş bilim insanı İbn Sina'dır. İskenderiye Kütüphanesi'nde çalışmalar yürütmüş kadın bilim insanı Haypatia'dır. İlk kez dünyanın çevresini deniz yoluyla dolaşan denizci Magellan'dır. Yerçekimi kanununu bulan bilgin Newton'dur. Güneş merkezli evren modelini ortaya koymuş ünlü astronom ise Kopernik'tir. B. Galileo astronomi alanında yaptığı çalışmalarla bilim dünyasına önemli katkılar sunmuş bir bilim insanıdır. Ancak yaptığı çalışmalarından sonra Engizisyon'da yargılanmış, kitabı yasaklanmış ve cezalandırılmıştır. Galile'nin yaşadıklarını anlayabilmek için kendinizi onun yerine koyunuz ve aşağıdaki soruları buna göre cevaplayınız. Astronomi ile ilgili hangi çalışmaları yaptınız? Astronomi ile ilgili hangi çalışmaları yaptınız? Gökyüzünü teleskopla ilk gözlemleyen ve gözlem kayıtlarını yayımlayan ilk bilim insanı benim. Ayrıca gezegenlerin dünyanın çevresinde değil, güneşin çevresinde dolandığını açıkladım. Yaptığınız çalışmalar kiliseyi neden rahatsız etti? Benim gök cisimlerinin yüzeyleri ile ilgili bulgularım ve gezegenlerin güneşin etrafında dolandığını açıklamam kilisenin görüşüne aykırıydı. Bu nedenle kilise rahatsız oldu. Çalışmalarınız sırasında ve sonrasında ne tür baskılarla karşılaştınız? 1616'da Engizisyon'a çıkarıldım fakat yazdıklarımı reddetmem şartıyla ceza almaktan kurtuldum. Ömür boyu hapis cezası aldım. Kitabım yasaklandı. Bu ceza daha sonra ömür boyu ev hapsine dönüştürüldü. Sizce yapılanlar astronomi çalışmalarını nasıl etkiledi? Aldığım ceza çalışmalarımı engelledi. Bununla birlikte düşüncelerim Avrupa'nın birçok yerine yayıldı. Benim düşüncelerim skolastik düşünceye büyük bir darbe vurmasının yanında aydınlanma çağının da habercilerinden biri oldu. 4. ünite değerlendirme soruları A. Aşağıdaki soruların cevaplarını defterinize yazınız. 1. Bilginin korunması, yayılması ve aktarılmasında yazının icat edilmesinin önemi nedir? Yazının bulunmasından sonra tarihte ilk kez bilgiler kaydedildi, korundu ve sonraki kuşaklara aktarıldı. Tarımsal ürünlerin kayıt altına alınmasının yanında ticarette, bilimsel çalışmalarda, astronomi gözlemlerinde, tarih kayıtlarında ve daha birçok alanda yazı kullanıldı. Rahipler dünyanın ilk edebi ürünleri olan destanları kayıt altına aldılar. 2. Türk İslam medeniyetinde yetişen bilginler coğrafya alanında hangi çalışmaları yapmışlardır? Ünlü Türk denizcisi, coğrafyacısı ve harita bilimcisi Piri Reis hayatı boyunca Osmanlı donanması ile birçok deniz seferine katıldı. Osmanlı donanmasıyla adalar, Ege Denizi, Akdeniz, Kızıldeniz, Basra Körfezi ve Umman Denizi'nde görev yaptı. Deniz seferlerini anlattığı, denizcilikle ilgili haritaların ve önemli bilgilerin olduğu Kitab-ı Bahriye'yi Denizcilik kitabını 1521'de yazdı. Piri Reis ilk dünya haritasını 1513'te, ikincisini de 1528'de çizdi. Katip Çelebi'nin en önemli iki eseri Cihannüma, Dünya Haritası ve Keşfü Zunun'dur. Şüphelerin Keşfi. Cihannüma bir coğrafya başvuru kitabı olarak yazılmıştır. Bu kitapta dünya haritası ile birlikte Avrupa ve Anadolu'ya ait haritalarda bulunmaktadır. 3. Buhar makinesinin icadının bilimsel birikime etkilerini açıklayınız. Buhar makinesi dokumacılık sektörünün ardından madenlerde, demir çelik fabrikalarında kullanıldı. Sanayinin yanı sıra ulaşım alanına da büyük yenilikler getirdi. Buharlı lokomotifler, buharlı gemiler ile yük ve yolcu taşımacılığında büyük gelişim sağlandı. İlk kez İngiltere'de buharlı trenlerle düzenli yük ve yolcu taşımacılığı yapılmaya başlandı. Benzer şekilde buharlı gemiler nehirlerde ve denizlerde kullanıldı. 4. Beytül Hikme'nin kurulması Türk İslam medeniyetindeki bilimsel çalışmaları nasıl etkilemiştir? Beytül Hikme 400 yıldan uzun süre bilim merkezi oldu ve burada birçok kitap Arapçaya çevrildi. Beytül Hikme'de El-Harezmi, Kindi, Beni Musa ve Cahiz gibi birçok bilim insanı yetişti. Aynı zamanda bir okul olarak da eğitim veren bu kurumda felsefe, matematik, coğrafya, astronomi, kimya, biyoloji alanlarında bilimsel araştırma ve incelemeler yapıldı. 5. Galile'nin Engizisyon'da iki kez yargılanıp ceza almasını özgür düşünce açısından değerlendiriniz. Düşünce ve düşünceyi ifade etme özgürlüğü birçok konuda olduğu gibi bilimsel gelişmelerin sağlanması için de olmazsa olmazdır. Özgür düşüncenin geliştiği yerlerde bilim insanları serbestçe korkuya ya da kaygıya kapılmadan çalışmalarını yürütmüşlerdir. Bu da bilimsel ve teknolojik gelişmelerin anahtarı olmuştur. B. Aşağıdaki ifadeleri verilen kavramlardan uygun olanlarla tamamlayınız. Gerekli yerlerde kavramlara uygun ekler getirebilirsiniz. 1. Yazıyı ilk kez Sümer uygarlığı kullanmıştır. 2. Muallim-i Sani olarak adlandırılan Farabi, Aristo'nun kitaplarına şerhler yazmıştır. 3. Osmanlı Devleti'nde ilk dünya haritası Piri Reis tarafından çizilmiştir. 4. Kütle çekim kanununu Newton bulmuştur. 5. İskenderiye Kütüphanesi Hypatia'nın araştırma yaptığı yerdir. C. Aşağıdaki ifadeler doğru ise ifadelerin başındaki kutucuklara D, yanlış ise Y yazınız. 1. Beytül Hikme El-Memun zamanında kurulmuştur. Bir ifade doğrudur. 2. Dünyanın çevresinin dolaşılmasında dünyanın yuvarlak olduğu bilimsel olarak ispat edilmiştir. Bu ifade de doğrudur. 3. Tarihte gökyüzünü teleskopla ilk gözlemleyen ve gözlem kayıtlarını yayınlayan bilim insanı Newton'dur denmiş. Bu yanlıştır arkadaşlar. Doğrusu Galile olacaktı. 4. Tarihte matbaayı ilk kez Araplar kullanmıştır. Bu ifade de yanlıştır. Matbaayı ilk kez Çinliler kullanmış. 5. Öklit İskenderiye Kütüphanesi'nde çalışmalarda bulunmuştur. Bu ifade doğrudur. Ç. Aşağıda verilen çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. 1. Sıfır rakamını aritmetiğe kazandırarak Avrupalıların da Hint sayı sistemine geçmelerini sağlayan Türk İslam bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir?
Bu bilim insanı El-Harizmi'dir. Doğru cevap B şıkkıdır. 2. Tarihte alfabeyi ilk kez aşağıdaki uygarlıklardan hangisi kullanmıştır? Alfabeyi ilk kez Fenikeliler kullanmıştır. Doğru cevap B şıkkıdır. 3. Türk İslam Devleti'ne ait bazı şehirler 8. yüzyıldan itibaren dünyada bilimsel çalışmaların merkezi haline gelmeye başlamıştır. Bu durumun oluşmasına faaliyetlerden hangilerinin ortam hazırladığı söylenebilir? 1. Farklı dillerden kitapların tercüme edilmesi. Evet, bu ortam hazırlamıştır. 2. Geçmiş bilgi birikiminin sahiplenilmesi. Bu da ortam hazırlamıştır. 3. Yöneticilerin bilimsel çalışmaları desteklemesi. Bu da ortam hazırlamıştır. Üçü de ortam hazırladığı için doğru cevap D şıkkıdır. 4. Sosyoloji biliminin kurucusu kabul edilen Türk İslam bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bu bilim insanı İbni Haldun'dur. Doğru cevap C şıkkıdır. 5. Buhar makinesinin icat edilmesinin aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı söylenemez? A şıkkı matbaanın kullanılmaya başlanmasına, B şıkkı ham maddeye duyulan ihtiyacın artmasına, C şıkkı ürün fiyatlarının ucuzlamasına, D şıkkı seri üretime geçilmesine. Evet, B, C ve D şıklarına ortam hazırladığı söylenebilir fakat matbaanın kullanılmaya başlamasına ortam hazırladığı söylenemez. Doğru cevap A şıkkıdır. 6. Yukarıdakilerden hangileri özgür düşüncenin bilimsel gelişmelere katkılarına örnektir? 1. İskenderiye Kütüphanesi'nin kurulması. Evet, bu örnektir. 2. Beytül Hikme'nin faaliyete geçmesi. Bu da örnektir. 3. Galile'nin mahkemede çıkarılması. Bu örnek değildir. Tam tersi arkadaşlar. 4. Takiyüddin'in İstanbul'da rasathane açması. Bu da özgür düşüncenin bilimsel gelişmelere katkılarına örnektir. 1, 2 ve 4 doğru cevap C şıkkıdır. 7. Magellan'ın başlattığı yardımcısı Elcano'nun tamamladığı yolculukla aşağıdakilerden hangisi bilimsel olarak kanıtlanmıştır? A şıkkı dünyanın yuvarlak olduğu, B şıkkı dünyanın güneşin etrafında döndüğü, C şıkkı yerçekiminin varlığı, D şıkkı dünya merkezli evren modeli. Evet. Magellan'ın başlattığı ve yardımcısının tamamladığı yolculukta dünyanın yuvarlak olduğu kanıtlanmıştır. Doğru cevap A şıkkıdır. 8. Yukarıdaki kronolojiden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Yazı milattan önce 3200'de ilk kez kağıda yazılmıştır. Evet, bu yanlış arkadaşlar. Milattan önce 3200'de Sümerler yazıyı icat etmiştir. Evet, kağıda yazıldığını söyleyemeyiz. 2. Sümerler yazılarını alfabe kullanarak yazmışlardır. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Fenikeliler alfabeyi milattan önce 11. yüzyılda icat etmişlerdir. Buna da ulaşamayız. 3. Bilginin yaygınlaştırılmasına birçok uygarlığın katkısı olmuştur. Evet, buna ulaşılabilir. Sümerler, Mısırlılar, Fenikeliler, Çinliler denebilir. Sadece 3'e ulaşılır. Doğru cevap A şıkkıdır. 9.
Abbasi döneminde Halife El-Memnun Bağdat'ta Beytül Hikme'yi kurdu. Beytül Hikme'de birçok dilden kitabın Arapçaya tercümesi yapıldı. Beytül Hikme'de çok büyük bir kütüphane oluşturuldu. Beytül Hikme'de farklı din ve kültürlere mensup birçok bilgin çalışmalarda bulundu. Halife El-Memnun bir dünya haritası hazırlattı. Buna göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Abbasiler bilimsel çalışmalara katkı sunmuştur. Bu doğrudur, ulaşılabilir. 2. Halife El-Memnun bilime önem veren bir devlet adamıdır. Buna da ulaşılabilir. 3. Abbasiler farklı kültürlere karşı anlayışlı davranmıştır. Evet, bakın burada farklı din ve kültürlere mensup dendiği için bu da söylenebilir. Çıkarımlarından üçüne de ulaşılabilir. Doğru cevap D şıkkıdır. 10. İbni Haldun. 14. yüzyıl düşünürü İbni Haldun sosyoloji, tarih ve ekonominin öncülerinden kabul edilmektedir. Eserleri vefatının üzerinden 689 yıl geçmesine rağmen hala ders olarak okutulmaktadır. 1332 Tunus'ta dünyaya geldi. Asıl adı Ebu Zeyd Abdurrahman bin Muhammed bin Haldun el-Hadrami'dir. 1349 Üç kıtayı etkisi altına alan büyük veba salgınında ailesini kaybetti. 1351-1375 siyasi ve idari işlerle uğraştı. Tunus, Cezayir, Fas ve Endülüs arasında dolaştı. 1375-1383 7 cilt olarak yayınlanan Kitabül İber adlı eserini bu dönemde yazdı. 1377 en ünlü eseri Mukaddime'yi kaleme aldı. 1383-1406 14 senesini Mısır'da kadılık yaparak geçirdi. Bu sırada hacca gitti. 1406 Kahire'de hayatını kaybetti. Bu bilgilerden hareketle İbni Haldun ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Eserleri günümüzde de ilgi görmektedir. Evet, bu bilgiye ulaşılabilir. Çünkü hala ders kitabı olarak okutuluyormuş. 2. Doğumundan ölümüne kadar tek bir ülkede yaşamıştır. Buna ulaşılamaz arkadaşlar. Bakın burada bir sürü ülkede dolaşmış. Bu yanlış. 3. Farklı alanlarda eserler yazmıştır. Evet, buna da ulaşılabilir. Sosyoloji, tarih, ekonomi alanlarında eserleri varmış. 1 ve 3 yargılarına ulaşılabilir. Doğru cevap C şıkkıdır. 11. Galile 17. yüzyılda dünyanın güneşin etrafında döndüğünü savunduğu için iki kez yargılandı. Çünkü bu düşüncesi kilisenin resmi görüşüne aykırıydı. İlk yargılamada Galile görüşlerini reddettiği için ceza almadı. Ancak ikincisinde ömür boyu hapis cezası aldı. Ardından bu ceza ömür boyu ev hapsine çevrildi ve kitapları yasaklandı. Galile ev hapsi sırasında çalışmalarını yayımlayamadı. Kilise ölümünden çok sonra Galile'den af dileyerek dünyanın güneş etrafında döndüğünü kabul etti. Buna göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Galile'nin ölümünden sonra fikirleri kilise tarafından kabul edilmiştir. Evet, buna ulaşılabilir. 2. Kilise kendi görüşleri dışında başka bir doğru kabul etmek istememiştir. Evet, buna da ulaşılır. 3. Galile'nin bilimsel çalışmaları engellenmiştir. Evet, buna da ulaşılabilir. Yargıların üçüne de ulaşıldığı için doğru cevap D şıkkıdır.